Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Herkese sağlık, mutluluk getirsin. Niyetlerimiz gelsin. Şimdi hava grubuyla devam ediyoruz. İkizler, Terazi, Kova olarak. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım İkizler Burcu'nu olası Ocak ayında neler bekliyor. Şu sağlık için gelsin. Şu iş ve para durumunuz için. Şu aşk hayatınız, ikizlerin kendisi ne durumda olabilir? Şu da partner için alıyorum. Unutmadan melek kartı da seçeyim. Çünkü ben unutabilirim. Evet, bakalım İkizler Burcu sağlık Ocak ayında. Yani çok fazla bir sağlık sorunu görünmüyor maşallah. İyi, biraz yalnızlık evreleri geçireceksiniz olarak görünüyor. Dinlenmeyle, daha çok dinlenmeyle geçireceksiniz vaktinizi, hem daha iyi olur sizin için de planlarınızı, projelerinizi yaparsınız. Yani yalnız kalmayı tercih edeceğiniz bir süreç olarak verdi. İş ve para hayatınızda çoktandır gelmeyen iş haberiniz olabilir, para haberiniz olabilir arkadaşlar. Bu para ya da iş size mutlaka gelecektir. Kıştan kış veriyor. <laughs> Yani bir sene içinde gelecek desem kırılmayın. Öyle bir şey olabilir ya da bu kış gelebilir. Yani bu beklediğiniz para ve iş olayı ve sizin için inanılmaz bir yükseliş olabilir. Önünüzdeki iş ve para konusundaki engeller kalkabilir. Bu arada paraya ve işe konunca ego yapmayın diyor kartlar. Bir yerde bir yöneticilik alabilirsiniz. Bir istediğiniz güzel bir işe ya da bir paraya kavuşabilirsiniz. Bu da şansınızın, kısmetinizin para konusunda gerçekten ama çok kısa vadede değil. Ama birinci ay olabilir, bir sene olabilir. Allah bilir tabii ki. Böyle bir zamanda kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Aşk hayatınız ikizlerin. Bitmiş bir aşk hayatınız var. <laughs> Gördüğüm kadarıyla bitmiş bir aşk hayatınız var arkadaşlar. İleriye dönük plan yapmaktasınız. Canınız çok acımış. Gerçekten yerlerdesiniz, sürükleniyorsunuz olarak verdi kartlar. Artık diyorsunuz ki yani benim yediğim kazıklar yetti. Sırtımdan vurulmalar yetti. Ben artık kendi planlarımı, projelerimi yapmalıyım. Sanırım bu dinlenme evresi biraz da bunu kapsıyor. Hem iş hayatınızı hem bitmiş aşk hayatınızı toparlamakla alakalı. Yalnız kalacağınız bir evre, bir şans, bir fırsat geçecek sizin elinize arkadaşlar olarak görünüyor. Allah bilir. Burada maalesef partnerinizin kafası çok karışık olacak. Çünkü bitiş yaşamışsınız. Sizden ses çıkmıyor. O da nasıl adım atsam diye düşünüyor ve bir türlü yolunu çıkartamıyor olacak. Maalesef Ocak ayı böyle geçebilir. Üzgünüm.
Hani yeniden canlanmayı beklerken partnerinizin kafasının karışıklığı, sizi istese de tutkuları olsa da bir türlü bir yolunu bulup bu ilişkiyi yeniden canlandıramamasından dolayı üstünde ağır bir yük olabilir arkadaşlar. Hani siz ayrı telden, o ayrı tellerden çalacak olabilir ve bu şekilde de artık siz gelecek planlarınızı yapmak üzere yalnız bir evre geçirebilirsiniz bu bir ay. Ve partneriniz yani bir şeyi beceremeyip kendisi gidecek olabilir ya da gitmenize hiçbir şey yapamadığı için izin verecek olabilir. İzin verecek olabilir. Karşınıza başka birisi çıkabilir. Yaşça küçük olabilir. Ateş elementi olabilir. Hani ben partnerinizin adım atabileceğini çok düşünmüyorum ama başka birisi karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Burada da bakalım ne diyor? Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle diyor burada. İmparatoriçe olarak verdi. <laughs> Biraz ilginç, kendini ve başkalarını besle derken. Şöyle bir şey, eski ilişkinize siz şans verirseniz belki olma ihtimali var ama çok da sanmıyorum arkadaşlar. Muhtemelen sizin karşınıza yeni biri çıkacak. Para fırsatları da çıkacak karşınıza. İster yalnız geçirirsiniz, ister size sunulan bir fırsatı kabul edersiniz. O da sizin tercihiniz olacak. Evet, teraziye geçeceğiz. Terazi ile devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım Ocak ayında terazi sağlık durumu. İş ve para. Aşk hayatı terazinin. Hava grupları çok basiretsizler aşk konusunda. Onu söyleyeyim. Şimdi sağlık konusunda pek fazla bir şey görünmüyor ama yine sizin de yalnız geçireceğiniz süreçler olacak arkadaşlar. Sanki böyle işte param pulum her şeyim var, işim kariyerim de var ama işte partnerim de yok. Sağlığım da iyi şükür. Hani bir talip bekliyorum modunda olabilirsiniz ya da kendi partnerinizi bekliyor olabilirsiniz. Yani bu sizin sağlık sorununuzu çok da etkilemeyecek olarak görünüyor. İş hayatınızda hiç, hiç hoşunuza gitmeyecek bir olayla karşılaşabilirsiniz. Canınızı çok sıkabilir, hakkınızı yenebilir ama sonra o hakkınız geri verilebilir. Para konusunda hakkınız yenebilir ama sonra geri verilebilir.
İş konusunda yine mesela işten çıkartılabilirsiniz ama sonra bir şeyler anlaşılır, geri alınabilirsiniz ya da bir iş değişikliği sonrasında ve para iş değişikliği sonrasında size gelecek bir kısmet var burada. Yani hakkınız yendiyse hakkınızı alacaksınız para ve iş konusunda. Bu da sizin kaderinizde güzel bir yapılanma olacak. Ama aşk hayatınıza gelirsek terazilerin biraz içler acısı oldu. Aşk hayatınızda soğukluk olmuş, uzaklaşma olmuş. İki tarafta bunun farkında. Özellikle partner aa bitti falan diye düşünüyor. Yani artık kurtaramam ki. Evet, aranızda uzaklaşma olmuş. Birinizden biriniz uzaklaşmışsınız. Huzuru tercih etmiş olabilirsiniz. Ama partner tamamen bitti. Artık kurtaramam ki diyor. Ve o kadar çok bittiğine inanmış olacak, o kadar çok bittiğine inanmış olacak ki yani toparlayamayacak arkadaşlar. Maalesef terazi partneri Ocak ayında toparlayamayacak. Terazide hani işte geri dönüş olur mu? Gitti, uzaklaştı, adım atar mı? Çok özledim, artık gelse gibi gibi hayaller kurarken maalesef siz de aranıza giren mesafeden dolayı uzaklaşmak zorunda kalacaksınız. Kötü çıktı bu partnerin, partneri özellikle çok kötü çıktı. Yani partnerin aşkla alakalı hiçbir aktiviteye girmemesi, dinlenmeyi seçmesi ve belki onun da yaşayacağı sağlık sorunları ve belki hayatında vereceği kayıplar partnerin sizi çok olumsuz etkileyecek. Siz ne kadar hani gitti, gelecek diye bekleseniz de maalesef boynunuzu büke büke burada uzaklaşmak zorunda kalacaksınız ve yani partner de size dur diyemeyecek. Ha diyecek ki ben bir hamle yapacağım ama şu an ne yapacağımı bilemiyorum. Bir düşüneyim, taşınayım ondan sonra. Fakat bu arada maalesef siz bunun farkında olmayacaksınız ve uzaklaşmış olacaksınız. Daha çok sizin kısmetiniz paradan puldan yana. Bir sıkıntı yaşasanız da o şekilde paradan puldan yana güzel olacak. Yalnız olmayı tercih edeceksiniz. Başka birinde hayatınızı istemeyeceksiniz bu bir aylık süreçte. Partner bol bol işte yani korkunç kartlar çıktı. Kupa beşli, ölüm kartı, kılıç dörtlü. Yani buyurun buradan yakın. Hani size de hani şöyle gitseniz de dur diyecek birisi yok arkadaşlar. Aranızda çoluk çocuk meselesi olmuş olabilir. Çocuk meselesiyle alakalı bir kopuş olmuş olabilir ve sırf bu yüzden de ilişkiniz bitmiş olabilir. Ya da çok uzun zaman geçmiştir, hala dönmemiştir, ne yapacağını bilemiyordur. Bu yüzden de bitiş yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef bu da kötü çıktı. Evet, Kova'da görüşeceğiz. Ha, bu arada melek kartınızı seçmeyi unuttum.
Ay kartı işte yani <clears throat> önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun diyor. Burada muhtemelen partnerin çok büyük korkuları olacak. Partnerin artık bitti, asla kurtaramam ki korkusu ay kartıyla onun yanılgıya düşürecek arkadaşlar. Ve partner ruhsal tedavi görmek zorunda kalabilir. Hastanede yatabilir. Ama bu daha çok ruhsal tedavi amaçlı olacak. Çok korkak, ürkek, çok vasat davrandığı söz konusu. Bu da onun ruh halini daha çok etkileyecek. Yani siz pozitif olsanız da ondaki negatiflik maalesef sizin de hevesinizi kursağınızda bırakıyor. Evet, biraz sonra Kova ile devam edeceğiz. Evet, Kova ile bakalım. Kova sağlık durumu, Kova iş hayatı, iş ve para. Kova aşk hayatı, partner aşk hayatı. Şimdi şöyle, kovaların bazılarının, tabii hepsinde değil arkadaşlar, çevrenizde sağlık sorunu olanlar olur diyeceğim ama bu daha çok sizin biraz sağlık sorununuz olabileceğini, çok yorucu süreçler belki sizi yıpratacaktır, yoracaktır. Yorucu iş hayatı ya da yorucu sosyal yaşantı ya da aşk hayatı sizi yoracak olabilir. İnsanlar sizi çok yoracak olabilir. Çevreniz kalabalık olacaktır iş ya da normal sosyal yaşantınızda ve bunlar sizi yoracaktır. Ve belki de biraz kendinizi çok yorgun hissedecek olabilirsiniz. Hatta eğer kronik bir hastalığınız varsa nüksedebilir arkadaşlar. Fiziksel ya da ruhsal kronik bir hastalığınız nüksedebilir. İş ve para hayatında kadınsanız kadın, erkekseniz kadın. Bir dişil enerjiyle alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dinlenmek isteyebilirsiniz. Olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. İş ve parayla alakalı. Mal mülkle alakalı da olabilir bu. Yani para ve iş ya. Belki iş yeri değişikliği, belki bir mal alımı satımı, belki bir miras bölüşme gibi gibi bir dişil enerjiyle sıkıntı yaşayacağınız söz konusu. İş ya da aile fark etmiyor. Fakat sonunda bu tatlıya bağlanabilir ve sevinip kutlayabilirsiniz. Aşk hayatınıza gelince, siz aşk hayatınızda zafer kazanmak istedikçe bunu başaramıyorsunuz arkadaşlar. Başaramıyorsunuz. Neden? Çünkü biraz böyle diyorsunuz ki her şeyi elime yüzüme, yani diyeceksiniz ki elime yüzüme bulaştırdım. Yani işte aşk hayatım bitti. İşte başaramadım, beceremedim. Şimdi ben bu yükün altından nasıl kalkacağım? Dünya kadar üstünde yük var. Ben bu çevreniz gerçekten sizin çok fazla karışan, görüşen olabilir. Kafanızı çok fazla karıştırır olabilirler her konuda. Bu da aşk hayatınızda sirayet edebilir. Ve yüklerin altından da kalkamazsınız. Yani sizin aşk hayatınız biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani arayamayabilirsiniz, yazamayabilirsiniz, görüşemeyebilirsiniz gibi gibi bir takım sorunlar görünüyor burada. Partneriniz de sizin aranızda biraz da para sorunu var partnerinizle. Mesela birinizden biriniz paraya çok önem veriyor olabilirsiniz. Finansal yükselmek istiyor olabilirsiniz ve bunu da başaramıyor olabilirsiniz. Ve bir yere gidiş söz konusu. Bir gidiş, bir seyahat söz konusu. Partnerinizi de kendinizden para takıntınız yüzünden nedense uzaklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Burada seyahat de hem iş hayatıyla, para hayatıyla alakalı hem aşk hayatıyla alakalı var. Dediğim gibi birinizden biriniz paraya ve yükselmeye, maddi yükselmeye çok önem verdiğiniz için bu ilişkinizi sabote edecek olarak görünüyor. Allah bilir, öngörüm bu şekilde. Zaferi biraz ego yapıp abartıp daha çok elinize yüzünüze bulaştırmanız söz konusu. Ve yani bu para olayı olmuyor kolay kolay. Biraz zor oluyor. Belki 4 hafta, belki yaz ayları gibi. Ama bu arada aşk hayatınız sabote oluyor. Yani çünkü çok fazla duygu çalıştırmayacağınız, hep parayla pulla birinizden birinizin uğraşacağı bir durum. Hani elinizden kaçıracağınız fırsatlar olabilir. Bu da basiretsizlikten dolayı olabilir. Üstünüzde çok fazla yük ve çevre kalabalığından olabilir. Yani burada kırgınlık, uzaklaşma, soğukluk, kopuş, yer değişikliği söz konusu olabilir ve bunları da toparlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kart çekelim kovalara. Yani ateş onlusu, ateş onlusu aynı kart çıktı sonuçta. Çok fazla işliyor. Aynen, çevrede kalabalık. Başkalarından yardım kabul et. Hayat dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları. Dedim ya, stresle ilgili sağlık sorunları. Yani fiziksel ya da ruhsal gerçekten stresle ve çevrenizle alakalı sorun yaşayabilirsiniz. Varsa hastalığınız stresten dolayı nüksedebilir demiştim zaten. Gerçekten çevreniz çok kalabalık olacak. Sizi çok yoracaklar. Siz de yardım almadığınız için birinden işin üstesinden gelemeyeceksiniz ve muhtemelen de belki partnerinizden yardım isteseniz işiniz daha kolay olabilir arkadaşlar. Bazen her başarılı insanın arkasında birisi vardır. Burada yardım istemeniz gerekiyor. Çünkü bu yükün altından tek başınıza kalkamayacağınız söz konusu. Ama kalkamayarak da aşk hayatında kaçırmanız söz konusu. Evet, hava grubunun da maalesef olumlu çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir sonraki grup su grubu olacak. Su grubunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.